Hani kardeştik ma bin yıllık? Hani Türk, Kürt, Laz, Çerkez eşitlik? Hani ben Kürt, sen Türk, hani ayrımız gayrımız yoktu? Ne çabuk unuttuk Çanakkale'de, Yemen'de, Dumlupınar'da. Beraber mavurulmadık. Fırat, Murat, Kızılırmak, Menderes hep beraber akmadık. Kardeştik dügünde yasta. Eşittik yatsıda sabahta. Cumhuriyeti ma kardeşçe kurmadık. Bizim oy verdiğimize biz oy verdik diye terörist değiller ha. Benim oyumu senin oyundan ne farkı var kardeşim? Sen seçince vatan, ben seçince hain. Bu muydu demokrasi? Bu muydu eşitlik? Zalimlere, dili bize kin kusanlara inat, gıybetinize, nifakınıza inat. Yine gideceğiz sandıklara, dolacağız, taşacağız. Duyacaksınız sesimizi, ne hain, ne eşkıya. Yurttaşık biz, ma vatandaşık. Hadi anam, babam, bacım, kardeşim, adalet için, kardeşlik için, demokrasi için.
seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım ve seksen beş milyonu
Eşitlik, eşitlik, eşitlik için. Daha da kardeş sandıklara.